Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ugurcan. Bu sizlerle beraber kendi yaptığım ikinci map Mp Ugurcan-Color Parkour adlı map'i tanıtacağım arkadaşlar. Arkadaşlar videoya girmeden önce şunu bir tanıtayım, söyleyeyim arkadaşlar. Hani ben kanala ara verdim arkadaşlar. Herkes yani kanalıma abone olanlar biliyor, videomu izleyenler biliyor. Ara verdim kanalıma işte. Şimdi ben video atıyorum diye dislike atanlar olabilir. Bu yani sizin oynamanız için zaten onun için yaptım sadece. O yüzden yani bu video değil aslında, tanıtım gibi bir şey. Neyse arkadaşlar, direkt hemen başlayayım. İlk önce arkadaşlar burada doğuyorsunuz. Ondan sonra kurallar veya bilgi ayarları yapıyorsunuz ilk önce. Ben kuralları tercih ediyorum. Kuralları burada okuyacaksınız. İşte zorlanmak, game mode yasak, blok kırmak yasak, map veya yardımcı küfür ve hakaret yasak, spawn point çekmek yasaktır falan diyor. Ondan sonra bilgi ve ayarlar kısmına gelince söylüyor işte map 3 parkurdan oluşmuştur. 3 kit vardır. Yapımcısı Uğurcan Usta, Skype MP Ugurcan. Böyle yani işte sonra ayarlarını yapıyor. İşte barışçılı game mode falan alıyor. Ondan sonra arkadaşlar burada iki tane kit var. Zıplama kiti, hız kiti. <clears throat> Ben zıplama kitini tercih ediyorum. Kusura bakmayın arkadaşlar, öksürdüm. Yani altta da kit başarıyla seçili yazıyor. Bayağı bir uğraştım. Sadece lobisini 2 saatte mi ne yaptım ama ara verdim yani. Sonra burada arkadaşlar 3 tane parkur var. Orange parkur birinci. Bununla başlayın. Böyle başlıyor. Allah. Neyse siz böyle oynayacaksınız arkadaşlar. Ben oynama kısmını göstermeyeyim. Game Mode 1'de göstereyim. Böyle oynayacaksınız. İşte buradan geçiliyor. Arkadaşlar kitsiz de oynanıyor. Yani hiçbir şekilde oynanma şey yok. Ben denedim. Her türlü denedim yani. Arkadaşlar da burada checkpoint var. Buraya gelince buna tıklayınca burada iki tane blok geliyor. Yani mesela hani bir daha düştünüz mesela. Buralarda düştünüz. Hani mesela burada düştün. Tekrar oraya gitmenize gerek yok. Checkpoint kısmından tekrar başlayabilirsiniz. Böyle yani ben buraya kırayım da şimdi map sorun olmasın. Yani her türlü hiçbir sorun yok. Kitsiz, kitli hepsini denedik. Ama yani eğer kit alacaksınız zıplama desteğini gerçekten ve gerçekten tercih ederim. Çünkü hız kiti zorlu, zıplama desteği normal oluyor seviyesi, zorluk seviyesi. Sonra arkadaşlar burada Turkuaz Aqua Park var. Yani orada da var. Neyse ben buradan göstereyim direkt. Öyle bir daha sorun olmasın. Şuraya kırayım, hiç bekle şey yapmaya gerek yok. Aqua Parkur, buna tıklayınca işte oraya gidiyorsunuz tekrar buraya. Buradan da buraya başlayacaksınız. Arkadaşlar hepsi birbirine benziyor. Sadece renkleri farklı ve parkur kısım yerleri mesela buralar ilk önce başta böyle bir şey yoktu diğerinde. Böyle yani yine checkpoint var burada. Aynı şekilde. Böyle bunlar var. Burada bunlar mesela çok var. Böyle işte yani hepsi böyle. Ondan sonra purple var. Bunu da buradan göstereyim. Yoksa normalde şurada. Allah. Camın üstüne düştük. Purple'a girdik. Girecek. Girdim.
Purple'da böyle işte gene renkleri değişik, yerleri değişik. Purple'da biraz yanıltmaca var. Böyle dümdüz atlarsanız merdivene çarpıp yavaşlayıp düşüyorsunuz. Yandan atlayacaksınız veya merdiven üstüne gireceksiniz. Yani böyle arkadaşlar, hep bunda da checkpoint falan var. İşte nasıl başlanacağını falan göstereyim. Her şeyi göstereyim arkadaşlar. Map'in linki açıklama kısmında bulabilirsiniz linkini. Mediafire'dan. Arkadaşlar map süresi ortalama, yani benim tahminim 13 ile 6 dakika arası olacak sanırım. Ama daha demin kuzenim Skype'tan mesaj yazdı. Ben ona vermiştim linki önceden oynasın diye. İşte map'ime bak falan diye. Yapmış toplam 4 dakika 33 saniyeye map'i bitirmiş. Videosunu dedim atma dedim. Benden sonra at dedim. İşte öyle yani bayağı şey yaptım, videosunu falan Skype'tan attı, izledim. Bayağı yani iyi oynamış. Ben tahmin etmiyordum o kadar şey olacağını. Ya bayağı güzel olmuş. İşte böyle yani. Map'te böyle işte dediğim gibi. Neyse arkadaşlar, eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı, yorum atmayı ve hala kanala abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.